Ottoman Unboxing, Osmanlı kutu açılımı. Bugünkü kutumuzu hep beraber açalım. Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Burada görmüş olduğunuz bir Osmanlı hançeri. Hançer denildiği zaman kıvrık olur biraz. Yarım hilal gibi. Düz olana kama derler. Hançerin iki yüzü de keskin. Üzeri çok işlenmiş. Gümüş telleri ile, plakaları ile şahane bir şekilde üretilmiş olan bu hançer, damgası yok, tuğrası yok ama gümüş. Gözüken kısım burası, hemen göze batıyor hançerden anlayanların veya kamadan anlayanların bir Arap yönünlü imalatı oluyor bu şekilde. Bu tel kısmını ortadan böyle bölme şeklinde yapılan hançerler, kamalar Arap bölgesinde Yemen'den Suriye'ye kadar bulabilirsiniz. Bu da tahminen Şam bölgesinin veyahut da Ürdün tarafında yapılmış olabilir. 1850'lerin arka kısmı hafif sade, üst yüzey kısmı çok işlenmiş. Sapından şöyle başlarsak en üstünde Telkare işçiliği var. Çiçekler yapmışlar. 1, 2, 3. Arka kısmı üçgen gibi. 5 adet top lehim atmışlar buraya. Lehimli. Bir de botek şekli var. Geometrik olarak biraz botek deniliyor. Bu su damlasına benzeyene. Bu kısımda da var. 4 tane botek işlemişler. Bu kısma ikiye bölüp ortadan şerit halinde gümüş tel çekmişler. Burası çok güzel yapılmış. Balık sırtına benziyor. Hafif kabartma işçiliği ve kalem işçiliği ile efekt yapılmış. Gördüğünüz gibi balığın sırtına benziyor. Bu yönü, bir de öbür tarafı aynı şekilde. Arka kısmında çok güzel gözü kamartacak şekilde işlenmiş olan bu kabartma bitkisel motifi buradan başlıyor. Burada sirtap oluyor. Yani insan rahatlıkla derin derin bakabiliyor buna. Güzel işlemişler. Sirtapı da görüyorsunuz. Sapı ile kın arası bir bağlantı yeri var. Orayı da çok güzel süslemişler. Kubbe gibi, sarayın çatısı gibi yapılmış. Sağlı sollu simetrik. İnce küçük misketleri lehim atmışlar. Burada görüyorsunuz. Muhteşem bir işçiliği var. Hiç eksiği de yok. Açalım şu kısmını. Burada tahta işçiliği var içinde. Tahta şöyle oluyor. Kama, kılıç, hançer neyse tahta girip çıkması kolay olur. İkincisi tahtanın oluşu hafif olur. Üçüncüsü bu keskin yüzlerini körletmez. Ondan dolayı yüzyıllardır böyle ahşap kının çevresini iki parçadan yaparlar. Komple böyle altlı üstlü, üstüne metali işlerler veya ileride deri olanları da görebilirsiniz. Ama bu metal böyle işlenmiş.
Şimdi bıçağı bir ölçelim. Bıçak kısmı 29 santim. Eğer bunu da böyle koyarsak 49 santim uzunluğunda hançer. Gerçekten büyük. Çeliği tertemiz. İki taraflı çok keskin. Şöyle bakarsanız. Orta kısmı bıçağın kabartmadır. Bu kabartma hem destek anlamda güç veriyor, kavileşiyor, kımıldamasın diye. İkinci, yarayı fazla büyütür. Onun da etkisi var. Bir de burada zikzak olarak noktalı bir süsleme yapılmış. Sağlı sollu veya da arka ön. Ben bunu gene tekrar yerine takayım. Bu sesi duyarsınız. Hollywood'daki filmlerde kamayı kılıcı çektim mi onlar suni sestir. Ama bu gerçek. Gelelim kın tarafına. Arka kısmından başlayalım hemen. Sade 1, 2, 3 halkası var. Bu halkayı deri kuşağa bağlarlar. O da bele böyle takıldığı an yukarıdan çekebiliyorsunuz. O vazifeyi görüyor. Belde yani deri ile kemer ayarlanıp böyle sağlam durur. Böyle çekebilirsiniz. Hançerin üstünde büyük bir tepelik var. Üzeri telkare çiçek şeklinde. Bu kısmında 1, 2, 3 botek yapmışlar. Görüyorsunuz. Zemin olarak çok güzel işleme, kabartmalı, bir de efekt olsun diye kalem işçiliği var. Burada görüyorsunuz. Bunu da siyah beyaz efekti elde etmek için yapmışlar.
Bu motif, bitkisel motif, enteresan. Hançerin ucundan böyle büyüyerek genişliyor. Buraya kadar, tam buradan buraya kadar çiçek sanki büyümüş gibi küçük büyüyor. Böyle S şeklinde büyüye büyüye sonuna kadar getirmiş usta. Bunu yapan gerçekten usta. Tebrik ederim. Siz de görüyorsunuz. Hiçbir hatası yok. Böyle şeyler çünkü hatalı oldu mu kaldırıp atın. Silgi yok silmeye. Tekrar yeni yapması lazım. Gördüğünüz gibi. Üstünü ikiye ayırmış. Buraya da bir şerit çekmiş yapan usta. Burgulu telleri burada kullanmışlar. Sırt kısmında kullanmışlar. Boydan boya tarafta. Bir de iç kısmında kullanmışlar. Bu da enteresan. Yani kaynak yerini iki parçanın burada örtmüşler bu usul ile. Çok güzel, ince düşünülmüş. Hançerin ucunda telkare işçiliği gene potek var. Burada bitiyor zannediyor insan ama fakat en uca tekrar gene bu sistemi koymuşlar. Konik olarak iki parçayı sertap şeklinde kabartma 4 adet. Bence bu 4 adet yön oluyor. Güney, kuzey, batı, doğu bu şekilde. En ucuna ejder sırtı olarak uygulama yapmışlar. Aslında Anadolu kısmında hançerlerin, yatağanların ucuna buraya ejder başını yaparlar. Ama Arap bölgesinde böyle bir adetleri var. Onu da güzel yapmışlar. Ön kısmı bitme olarak telkare tekrar uygulamışlar. Ve böylelikle bir sürü adım atılmış. Bu hançeri başından sonuna yapana kadar. En arkada bir şey daha gördüm. Lale Osmanlı'nın motiflerinden buraya hafif bir kalem işçiliğine uygulamışlar. Bu hançer Her zaman bulunmuyor. Ağırlık noktası aslında burası. Öyle ayarlamışlar. İki bağlantı yerini araya. Güzel düşünmüşler. Şimdi bunu şöyle bir daha bakabiliriz. Bu güzel hançeri. Kondisyonu tertemiz. Müzelik diyebiliriz. Çıkaralım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki sefere başka bir ürünle görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.